Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
Geçmiş geçmişte kalmıştır.
Aynen öyle.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
Geçmişe dönmek isterdim. Hangi yıla mı dönmek isterdim? 1991 ve 92 yıllarıma. 90'lı yıllarına, 80'li yıllarına dönmek isterdim.
Peki neden?
O zaman daha güzeldi. İnsanlar daha mutluydu. Az para kazanıyordu, huzur vardı, komşularla samimiyet vardı, akrabalarla birbirinin vardı. Çocukluğumuzu yaşıyorduk. Şimdiki nesillere çok üzülüyorum. Gerçekten şu an çocukluklarını yaşamıyorlar. Kimse kimseyi tanımıyor. Ama o yılları dönmek isterdim. Ben 74 doğumluyum. O yılları yaşamak isterdim.
Geçmişe dönmek isteseydim büyük ihtimalle 6 sene öncesine gitmek isterdim. O kendimle ilgili, o şeyle ilgili değil yani. Özel, evet.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
Yaşadığım yıllara dönmek isterdim çünkü yaşamak bitti.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
İlk doğduğum güne. Çünkü o zaman hayatın ne kadar zor olduğunu hiç kimse bilmiyordu diye.
1997 25 Temmuz.
Neden peki?
Orayı karıştırmayalım.
Dönmek isterdim sanırım.
Neden peki 80'li yıllar?
Çocukluk yıllarım. O yüzden çocukluğuma dönmeyi isterim. Çocukluğumu özledim. İnsanların saflığını özledim, dürüstlüğünü özledim. 80'li yıllar daha mantıklı geldi.
1983 yılına geriye doğmak.
Neden?
Daha iyi. İnsanların birbirine saygısı vardı. Paranın kıymeti vardı. Her şeyin değeri vardı. Şimdi hiçbir şeyin değeri yok.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
2016.
Neden peki?
Daha şeydi, her şey daha güzeldi bence.
1453'e dönmek isterdim.
Neden peki?
Çünkü Fatih Sultan Mehmet'le birlikte İstanbul'u fethetmek, o topları dökmek, gemileri karadan yürütmek isterdim.
Geçmişe dönmek isteseydiniz hangi yıla dönmek isterdiniz?
Hangi yıla? Eski yıllara, 70'li yıllara.
Neden 70'li yıllar?
Neden mi? O zaman her şeyden az vardı, araba az vardı, insanlar az vardı. Şu anda çok insanlar var her tarafta.
Ne bileyim, daha önce daha insanlık vardı. İnsanlar daha neşeliydi. Ortam güzeldi, komşuluk vardı, her şey vardı. Ama maalesef bu zamanda hiçbiri yok.
2016.
Neden peki?
Üniversite yıllarım.
2009.
Neden peki?
Benim için önemli bir yıl o yüzden.
Düne dönmek isterdim.
Neden peki?
Piyango sonuçlarını alırdım. Geri bugüne gelirdim.
Kötü sonuç mu aldınız?
Yani.
Peki düne dönseydiniz sonuçlar değişecek miydi?
Eminim ki değişecekti çünkü sonuçları bilecektim. Ve milyarder olacaktım.
Geçmişe dönmek isteseydik hiç dünyaya gelmemeyi isterdim yani. Daha iyiydi. Yıl olarak yıl yok. 1938 yıllarına dönmeyi isterdim mesela. Mustafa Kemal Atatürk'le beraber aynı şekilde savaşmayı, aynı cephede koşturmayı isterdim yani.
Daha çok 80'li yıllara dönmek isterdim. Veya Selçuklu zamanlarına falan.
Neden peki?
Oranın yaşantılarıyla buranın yaşantısı bir kıyaslarsak oranın yeni bir şeyler yaratabileceğinizi düşünüyoruz biz kendi bakış açımla ilgili.
Geçmişe dönmek istedim. Geçen seneye dönmek isterdim.
Neden peki?
Daha yaptığım hataları bir daha yapmamak için.
Sınavdan önceki güne dönmek isterdim.
Oh, lise yıllarım.
Zor sordun ama. <laughs> Geçmişe dönmek istesem herhalde 1800'lere falan dönmek isterdim ya.
Neden 1800?
Ya bilmiyorum, daha otantik geliyor. Daha böyle ne bileyim çevre sorunlarına yol açan şeyler yok. Ne bileyim böyle daha temiz bir dünya orada herhalde. Asya Nehri'ni görüyorsunuz yani, ondan pay biçersek. Bana daha fresh geliyor o zamanlar. Yani ondan, o zamanlar ve öncesi öyle diyeyim.
Vallahi eski zamana dönmek isterdim. Işık yok, elektrik yok, mumun içerisinde doğal bir ortam. Onu isterdim yani.